Arkadaşlar merhaba. Kripto Teknik kanalına, Kripto Teknik gündem değerlendirmesine hoş geldiniz. Bitcoin tarafında maalesef olumsuz bir görünüm var. Dolayısıyla altcoin'lerde olumsuz bir görünüm var. yüz on sekiz bin dolarlara kadar yükselen Bitcoin bugün itibariyle en dip noktasını söylüyorum, yüz on bir bin sekiz yüz dolarlara kadar geri çekildi. Peki bu düşüşün arkasında ne var? Ethereum keza aynı şekilde çok daha sert bir şekilde bir geri çekilme var Ethereum'da. Altcoin'ler ne olacak? Bitcoin ne olacak? Piyasada hangi önemli gelişmeler var? Hepsini bu gündem değerlendirmesi içerisinde konuşacağız ama öncelikle adettendir soralım. Altuğ, nasılsın, iyi misin?
İyi Oytun, evet. Yani piyasa aslında çok da kötü şey yok. Piyasada silkelemasyon var. Piyasada bu yılın en büyük long tasfiye operasyonu var. Çünkü başka hiçbir sebebi olmayan bir düşüş bu. Bitcoin tarafına geçtiğimizde konuşacağız. Yani böyle tamam, Amerikan borsalarında daha hafif bir düzeltme bir şey olur gibi oldu ama öyle bir şey de olmadı. Ama kriptoda çok büyük bir operasyon çektiler.
Çok da olmadı.
Bu operasyon niye başladı, nasıl geldi, nereye çıktı? Bunu detaylı konuşacağız.
Evet. Peki o zaman bugün pazartesi bizim klasik, e, MicroStrategy ve Metaplanet haberleriyle başlayalım.
Evet.
Çünkü en büyük alımı yapanlar onlar ama burada biraz, e, den-, denge değişiyor diyemem tabii. Denge, e, MicroStrategy tarafında çok ağır basıyor da alım dengesi bir tık değişiyor diyebilirim.
Hı hı.
MicroStrategy biraz az bir alım açıkladı. sekiz yüz elli adet Bitcoin alımı açıkladı ama Japonya'dan Metaplanet tarafından bugüne kadarki kendi işlerindeki en büyük alımlardan bir tanesi geldi. beş bin dört yüz on dokuz adet de bir satın alım yaptı.
E, az değil.
Yani tabii kendi ölçeğinde değerlendirmek lazım artık. Hiçbir şeyi MicroStrategy ile karşılaştırmamak lazım. Onlar apayrı bir dünya artık. Metaplanet'in kendi ölçeğinde çok büyük bir alım. Onu söyleyeyim.
Yani tabii ki beş bin dört yüz Bitcoin diyorsun ki ortalaması yanlış bilmiyorsam yüz on yedi bin dolar, yüz on altı bin yedi yüz dolar seviyesinden almış.
Bu aralar.
Yani iyi de bir seviyeden, yüksek bir seviyeden almış. Güzel bir rezerv kuruyor onlar da ya. Bakalım bu Bitcoin rezerv muhabbeti birilerinin, birilerinden kastım işte bazı kurumların böyle kaderini değiştirecekse Metaplanet onlardan bir tanesi olacak çok net. E tabii ki birilerinin de böyle alması lazım ki bu piyasayı taşısınlar böyle. Yoksa bizim geleneksel balinaların insafına kalırsak böyle öttürürler adamı her fırsatta.
Öyle tabii. Yani, e, kurumsal alımın zaten hikayesi olan bir süreçten geçiyoruz. O yüzden buradaki kurumsal alımlar Bitcoin tarafında fiyatı yukarı taşımak için oldukça gerekli.
Evet, o zaman Oytun ben direkt şeye geçeyim. Bu düşüş niye geldi? Bunun gerisinde neler var? Bu haftanın en önemli olayı neydi? Ondan başlayalım istiyorsan. Bu haftanın en önemli olayı Aster vakasıydı. Gene birilerinin hayatı değişti. Birileri İnanılmaz para kazandı. Çok çılgın bir yükseliş oldu. Aster bir Perpdex, yani ne diyebiliriz? Merkezsiz bir vadeli işlem platformu. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz, alıyorsunuz, satıyorsunuz. İşte yani kendi private key'inizle bu platform üzerine alıp satıyorsunuz. Bu niye bu kadar patladı? Bunun aslında bir evveliyatı var. Oradan girmek lazım. Şimdi Hyperliquid diye bir platform var. Biz arada ondan bahsediyoruz burada. Bazen haberleri oluyor işte. Ünlü trader yüz milyon dolar lik oldu. Büyük trader yirmi beş milyon dolar kazandı tek hamlede falan gibi. Aslında bu tabii ki çok büyük bir pazarlama kampanyası onların. Bununla beraber Hyperliquid bu vadeli perp işlerde inanılmaz bir hacime ulaştı. Yani bizim bildiğimiz Binance, O K X, işte ne bileyim arkaya koy işte Gate vesaire böyle top on borsanın arasında bir anda girdi. Hacimleri vadeli de çok ciddi şekilde emdi. Onlardan iyi bir pazar payı çaldı. Ki ben şunu şöyle söyleyeyim. Bunu en son yapabilen F T X'ti. Bir de onun harici o kafa çok değişmedi hiçbir zaman. Yani ondan kimse böyle çalamadı. Bu Hyperliquid'in bu büyük pazar almasıyla zaten çok uzun zamandır merkezi borsalar bir cevap vermek istiyordu. Burada ben C Z'ni kaç etkinlikte gördüm. Daha geçen burada Japonya'da da gördüm. Aynı şeyi söylüyordu. Adama sordular ya ne olacak, ne şey olacak diye. Hani ne, ne geliştirmek lazım diye. O da diyordu ki merkezsiz D E X yapın. Özellikle emirlerin gözükmediği merkezsiz D E X yapmanız lazım. Bu privacy'yi sağlayarak diye. Ama bunu bu geçen hafta da söyledi, işte iki hafta önce de söyledi. altı ay önce tweet'i var, o zaman da söyledi. Sürekli söylüyordu bunu. En sonunda bununla ilgili doğru adayı bulmuşlar. C Z bunun grafiğini attı. Güzel başladık dedi. Bir şilledi. Sanki şey gibi böyle. Hani para almış fenomen şiller ya, böyle saçma sapan bir şey. Onun gibi şillemeye başladı Aster'i ve bir anda astronomik bir yükseliş yaptı. Bütün piyasa onunla beraber kalkındı vesaire. Öyle bir şey oldu ki ulan bu Aster gidiyor. E ne olacak şimdi ikinci adımda? Bu borsalar bunun gibi Aster gibi yaklaşık yirmi otuz tane belki daha da geliyor. Şey bir sürü merkezsiz D E X var. Kiminin token'a çıkacak, kiminin bir şey olacak. Haydi bunlardan bir airdrop almak için gidip hacim kasalım oldu herkes. Adam bin dolar atıyor, bin dolarla on milyon dolarlık hacim kasıyor falan, böyle bir sürü şeyler oluyor. Justin Sun girdi, hemen bir tane Tron ağında <laughs> merkezsiz D E X açtı. Buyurun gelin dedi. O da kendi token'ı Sun'ı orada pumplattı yüzde altmış yetmiş. Kendine göre iyi bir pump yaptırdı. Ve böyle inanılmaz bir vadeli işlem çılgınlığı başladı. Ama hani mevzunun sonu bok bir yere çıktı. Nasıl, neden bok bir yere çıktı? Şimdi bilen bilmeyen herkes, hani bu trend enteresan bir trend çünkü Kaldıraçlı böyle vadeli işlem yapmayı gerektiriyor yani. Hani tamam açtın kapattın ama açıp kapattığın anda zaten sana çakıyor komisyonu. O komisyonu kurtaracak kadar pozisyonu açık tutman lazım. Ki o fee'yi kurtar kapat. E yani bilen girdi, bilmeyen girdi. Bir piyasada biraz yataydı bir haftadır özellikle pek çok Ethereum vesaire gibi büyük şeylerde. E öyle olunca da herkes puanı kastı kastı. Bir gecede bir milyar dolardan fazla long pozisyonda olanların hepsini aldılar. Yani <laughs> bu inanılmaz bir para kazanıldı. Böyle acemi olan, puan kasan kim varsa ya öyle bir iğneler var ki bakıyorum on dolarlık para yedi dolara iğne atmış. Sonra tekrar sekiz buçuk dokuza çıkmış ama o iğneden yani üç beş x'leri falan bile kurtarmaz. Onları bile almışlardır yani. Öyle bir likitasyon yaşandı ki datalarda şunu söylüyor. iki bin yirmi beşin en büyük long tasfiyesi. Bu yıl böyle bir şey yaşanmadı. Bu da işte dediğimden dolayı belki daha büyük düşüş bu sene olmuştur. Ama herkesin vadeliye böyle atladığı bir dönem hiç olmamıştı. Piyasa dedi ki bakın bunu atlıyoruz ama bu işin riski budur diye çok acı bir ders verildi maalesef.
Evet. Şimdi tabii burada aslında iki tane <laughs> ayrı konu başlığı var. Yani hikayenin içerisinde hikaye var. Bir kere merkezsiz borsa hikayesi tabii bizim yani bu kripto tekniğin dokuzuncu senesi. Her sene böyle, e, defalarca değindiğimiz bir hikaye. Ben burada fikrimi çok basit bir şekilde söyleyeyim. Kağıt üzerinde çok güzel bir fikir. Hep savunuyorum. Uzak vadede de çok geleceği olan bir şey. Onu da savunuyorum ama kısa vadede açıkçası çok da gelecek görmüyorum. Bunun çok fazla örneklerini yaşadık şimdiye kadar. Böyle hani, e, at gibi gelen it gibi gider diye bir laf vardır ya böyle. Daha doğrusu tam tersi at gibi giden it gibi gelir de ben bunu bizim tarafa uyarladım. At gibi giden gelen it gibi gider diye. Birazcık öyle bir durum oluyor merkezsiz borsalar tarafında. Tabii burada Aster tarafında şöyle bir hikaye de var. Yani merkezsiz borsanın vadeli tarafında işlem yapıyorsunuz.
Tabii yani.
Tabii yani, e, buradaki hikaye bambaşka bir hikaye.
Perpetual
Bir de burada bir çarpan faktörü var. Valla ben hayretle, e, takip ettim son, e, Aster tarafındaki gelişmeleri.
Ama böyle bir pump da uzun zamandır görmemişti piyasa. Trump coin'den beri diyeyim.
Ama evet. Yani çok uzun süredir gerçekten kripto paraların, e, alışıldık ritüelinin dışında bir hareket gördük. Ha, sonu şaşırttı mı? E, gidişatının bu tarafa doğru olduğu zaten bana göre çok netti. Ama, e, gerçekten kripto para ekosistemi içerisinde hani bizim bugüne kadar çok yaşadığımız ama <chuckles> böyle ilginçlikler silsilesine bir ilginçlik daha eklemiş olduk.
Eğitici bir düşüş oldu. <chuckles>
Peki Altuğ, o zaman hiç vakit kaybetmeden, e, başka haberimiz yoksa biraz beğeni isteyip, like isteyip, hala kanala abone olmayan varsa kanala abone olmaya davet edip bir Bitcoin tarafına geçelim mi?
Hı hı.
Geçelim. Geçmeden şunu da söyleyeyim. Yine bir holder airdrop var. Ba-, Lombard. Buna katıldıysanız Lombardlar gelmiştir. Lombard böyle bir L B T C diye Lombard, işte Bitcoin'i kilitliyorsun. Birebir destekli bir token alıyorsun. Onu çeşitli işlemlerde, lending'de, DeFi'de vesairede Bitcoin kullanmaya yarayan bir şey. Ve bunu da işte on sekiz Eylül Perşembe günü zaten listelendi. Bununla beraber ciddi bir airdrop da yaptı gene holder tutanlara. Valla B N B bin doları kırdı geçti bu olaylarla bu arada. Bu demin bahsettiğimiz hype, yani bu sadece Lombard o bu değil, bildiğin sadece holder airdrop değil. Bu olayda B N B'nin hacmi inanılmaz arttı. Bütün B N B tokenlarında böyle bir hareketlik oldu büyüklerde. B N B de bin doların üzerinde geçti gitti, yeni yollara doğru gidiyor. C Z fena çalışıyor burada. Bir yandan da işte böyle holder airdrop vesairedir teşvikler de sürüyor. B N B yatırım herhalde bu boğanın en böyle risksiz kılçıksız kazanı B N B yatırımcıları oldu diyebiliriz herhalde burada.
Vallahi kesinlikle öyle. Çünkü üç dört günde bir yeni holder airdrop geliyor. E, bu da tabii B N B sahiplerine yarıyor. Hepsi kazanıyorlar. Tabii Lombard bir res-, restaking platformu. Son döneme en çok damga vuran projelerden bir tanesi. dokuz Eylül on üç Eylül tarihleri arasında seçili varlıklarda varlıklarını Binance T R tarafında stake'e bırakanlar on sekiz Eylül'de listelenen Lombard'ı almaya hak kazandılar diyelim. Ve, e, hızlı bir şekilde hiç vakit kaybetmeden günün en çok konuşulan hikayesi Bitcoin'e doğru bir geçelim.
Ben de o merkezsiz borsalarda o neymiş bu neymiş diye işlem yaparken grafiğe bak, bir dakikalık şeyde <laughs> işlem yapıyordum.
Ya ben de bakıyorum Allah Allah yeşil mum gördüm bir şaşırdım.
<laughs> Ay, işte böyle bu, o yüzden niye kaybediyor?
Ne gerçekten.
İşte burada eğer yeterince hakim değilseniz olaya, böyle bir dakikalık grafikte o hacmi kasarken böyle taklaya gelmek tabii ki çok kolay bir şey. Zaten o işin olayı da oydu. Bitcoin tarafına gelecek olursak aslında Bitcoin bugün yaklaşık yüzde iki düştü. Trendde çok değişen bir şey var mı dersen yok. Eylül ayı büyük ihtimalle biraz hafif aşağı şekilde bitecek. Bu ayın böyle bitmesi kimseyi şaşırtmasın. Asıl hikaye bu faiz indirimlerinin biraz gerçekten etkilemesi, biraz D X Y'nin hakikaten düşmeye başlaması için birazcık parasal sıkılaşmanın gelmeye başlamasıyla beraber önümüzdeki işte son çeyrek, boşuna mı biz sürekli son çeyrek aşağı, son çeyrek yukarı diyoruz. Son çeyrek onuncu aydan itibaren başlıyor zaten. on, on bir, on ikinci ayda toplayacak ama onun öncesinde böyle güzel bir orta açılmışken piyasa yapıcılara, balinalara, market yapıcılara bunu cezalandırıp parayı cebine koyma fırsatını affetmediler. E tabi bundan kazanan da vardır. Yani o anda herkes long'da değil. Yani bir milyar dolarlık long gittiyse birileri de short açmıştı. Sabah kalktığında belki de bir sürü kişi zengin oldu.
Ama şu anda biz kaybeden tarafa bakıyoruz. Bu kaybeden birazcık cezalandırıldı. Ama bu mum tabii ki gidişat şöyle bozuyor. Bak elli, yirmi, yüz, üç ortalamanın altına indirdi. Şimdi bugünkü kapanış o yüzden çok önemli bir hale geldi. Bugün yüz on üç bin üzerinde kapatırsak deriz ki tamam, çarpılan çarpıldı, böyle devam. Ama aksi halde bizim şu niye buraya gitmiş bilmiyorum. Şuralarda, şu seviyelerde yani yüz dokuz bin dolarlara kadar giden bir bandımız açılabilir. Üst çizgi zaten ben ta ne zaman çekmişim, yüz on birden geçen oraya değmiş ve geri dönmüş, o normal. Bunun altına tekrar inerse de bir yüz dokuzlar görülebilir ama Eylül için ben daha büyük bir düşüş, çöküş, yıkılış, öldük bittik durumu görmüyorum ki yani bir öyle ya da böyle, şimdi bunu söylediğim için kızacaklar, böyle söylenenler olacak vesaire ama bir boğa koşulları piyasada başladı. Bunu kabul etmek lazım. Hacimli işler dönüyor, hacimler arttı, bunu görüyoruz yani içeriye girenler arttı. Bu tabii ki bu organize işler birazcık piyasanın gidişatını bozdu ama piyasanın bitik anlamı denir ya, yavaş yavaş başladı özellikle faiz arttırımından sonra. Bunun geri dönüşü olacağını da kolay kolay zannetmiyorum. Yani şu anda ben olduğu gibi hala içeride bir şekilde bekliyorum. Her fırsatta da tekrar bu piyasanın geri dönmesini beklediğimi söyleyebilirim. Ha burada tabii ki bir, bir süre daha birazcık burada oyalanmasında bir sıkıntı yok. Burada asıl sıkıntı aslında nerede biliyor musun? Ha bak şu grafikte. Ethereum yirmi elli ters kesişimi geliyor, aşağıya kırdı. Yani bu Ethereum'un üç bin yedi yüzlere iğne atma potansiyeli var. Bunun kaynağı nedir dersek, yani aslında şuradaki işte tepe iğneyi al, burada bir direnç oluşmuş dersin. Burada da işte bizim hareketli ortalamamız geliyor dersin. Şunun artık bir anlamı kalmadı. Burada bu seviye gözükeceğini hiç zannetmiyorum. Ethereum'un üç bin dokuz yüz üç bin yedi yüz bandına doğru bir gitme durumu mevcut bu ayın içinde, yani bu hafta. O yüzden piyasalar birazcık sıkıntı yaşatabilir. İnşallah gitmez. Tekrar dört bin dört yüz kırkın üstüne döner. yirmi günlük ortalamayı kırar. Yani şuralara gelir. Aa deriz ki tamam arkadaşlar geliyor. Ama şu an grafik açıkçası Ethereum'da bir düzeltme hareketi olacağını gösteriyor. Bunun kaynağı nedir? Bunun kaynağı aslında çok uzun zamandır söylüyorduk ya, stake'ten parayı çekenler. Ya Ethereum şurada şu yükselişi yaptıktan sonra stake'ten inanılmaz bir para çekilmeye başladı. Ve bu çekenler de on gün sonra on beş gün sonra anca çekebilmeye başladı. Yani bu yükselişten ulan bu iyi yüksel bir satayım diyen adamları çoğunun paraları işte buralarda gelmeye başladı. Onlar sattıkça Ama işin ilginç bir yanı daha var. Bugün mesela Binance'den vesaireden, borsalardan bir sürü şey haberi vardı. Stakelenen token sayısı da artıyor. O yüzden burada hafif bir sermaye transferi, zayıf ellerden büyüklere geçiş gibi bir durum söz konusu gibi. Ama Ethereum'da bu düşüş bitmeden olay bitti, tamam bu silkelemasyonun dibini gördük diyemeyiz. Tahminimce bir Ethereum üç bin dokuz yüzlere bir iğne atıp korkutabilir bu hafta. Ama bundan sonra artık daha kolay kolay o alım yerini bizim için en iyi alım yeri olabilir gibi gözüküyor. Ki yani dediğim gibi burada yüz günlük ortalama üç altı yüz, hani bu kötü ihtimal buraya gelmesi şu an şartlar dahilinde beklemiyoruz bu haber akışı dahilinde. Ama şu banda doğru bir iğne atarsa yeni girmek isteyenler, ne bileyim long açmak isteyenler, bir şey yapmak isteyenler bur-, bu-, burayı beklemesi, burayı değerlendirmesi makul olabilir derim. Çünkü altcoin'ler de gerçekten çok güzeldi grafikler. Yani neye baksam böyle ulan patladı patlayacak gibi bir grafik vardı. Patlatamadılar, hemen aşağıya vurdular. Ama bu dediğim böyle bir şey.
Tersi.
Bir geri, iki ileri, bir geri, iki ileri, yapacak bir şey yok. Şimdilik spottakiler sabretmeye devam. Vadelidekiler, hacim kasanlar diyorum bakın ben de kasıyorum. Ama ya çok kısa range'de yapın ya zaten stopsuz işlem yapmayın burada. Küçük kaybedin, küçük kazanın. Küçük kaybedin, küçük kazanın. Eğer hacim kasıyorsanız taktik bu olması lazım. Alıp bekleyeyim ya dur bakalım ne olacak derseniz sıkıntı var diyeyim, sözü sana bırakayım.
Evet. Şimdi ben, e, zaten ekran paylaşmayayım. Birazdan senden paylaşmanı rica edeceğim. Evde değilim çünkü.
Hı hı.
Şimdi buradan paylaşırsam ekran donabilir. Ama şunu söyleyeyim zaten ekran paylaşmadan evvel. Şimdi tabii her düşüşte bir sebep aramaya bayılıyoruz. Yani haklı da insanlar tabii bir sebep bulmak istiyorlar.
Hı hı. E, tabii canım.
Ve ben şöyle birazcık baktığım zaman sosyal medyada birazcık böyle bir bilgi kirliliği olduğunu görüyorum. Yani şöyle bilgi kirliliği olduğunu görüyorum. Efendim işte, e, uzun vadeli tahviller tarafında ciddi bir artış var ki doğru var. E, işte onun krip, şey yansıması, kripto para piyasasına yansıması. İşte nedir veya F E D tarafındaki belirsizlikler, F E D tarafındaki belirsizliklerin yansıması.
Bize gelene kadar.
Ya şunu soruyorum, hem kendime soruyorum hem insanlara soruyorum. Yani ne zamandan beri makro taraftaki dengesizlikler ilk başta A B D borsalarından evvel, diğer borsalardan evvel kripto paraları vurmaya başladı? Yani yok böyle bir dünya. Eğer o taraftaki belirsizliklerin bir etkisi olacaksa bunun biz ilk etkisini A B D borsaları tarafında görmemiz lazım ki baktığımız zaman S and P tarafında da diğer taraflarda da öyle bir belirti yok. Yani S and P tarafında bir geri çekilme yok. Hala, e, yukarı yönlü hareket devam ediyor. Neredeyse her gün yeni A T H'e giden bir S and P piyasası var. Diğer E, taraflar keza aynı şekilde. O yüzden nasıl ki geçen seferdeki o yüz yedi bin dolarları geri çekilmeyi Bitcoin tarafında özelinde biz kendi iç dinamiklerimizden gelen bir hikaye olarak yorumluyorsak, ben buradaki hikayeyi de böyle yorumluyorum. Yani kripto paralar tarafındaki bu hikayeyi kalkıp şu anda makro verilerle destekleyecek bir hikaye yok. Çünkü makro taraftaki veriler ilk önce başka tarafları vurmalı. Yani kripto paralar burada, e, biraz nınının nınısı oluyor. E, hikayeyi böyle okumakta fayda var. O yüzden ben son dönemde hep şunu söylüyorum. Yani makro taraftan gelen bir veriyle eğer desteklenmiyorsa Bitcoin tarafındaki geri çekilme hep bir alım fırsatı olarak gözükmeli bence. Ben hep böyle, e, düşünüyorum. Ha tabii altcoin'ler tarafında hikaye, e, biraz sıkıntılı bir tarafa doğru gitti, farkındayım. Yani özellikle Ethereum'un bu geri çekilmesinden sonra ki iyi geri çekildi Ethereum. Yani son süreçte yapmadığı kadar, e, Bitcoin paritesinde ayrışmaya başladı. Negatif ayrışmaya başladı ki son dönemde ben hep mete diyordum. Yani Bitcoin tarafında iyi duruyor, sağlam duruyor Bitcoin geri çekilmelerinde diye. Bu sefer bunu başaramıyor. Yani Bitcoin paritesinde de ciddi anlamda geri çekilmeler var. Burada senin söylediğin hikayenin etkisi tabii ki var. Yani stake tarafında geri çekenler var. Ama, e, diğer tarafta bir talep de var Ethereum tarafına. E, tabii bu son hareketle beraber Bitcoin tarafında bütün gene hareketli ortalama, iki yüz günlük hareketli or-, ortalamayı tabii bir kenara bırakıyorum. O çok gerilerde yüz bin dolar seviyesinde. Aşağısına gelmiş bir fiyatlama görüyoruz. Ben çok teknik konuşacak bir durum görmüyorum burada, samimi konuşmam gerekirse. Yani Bitcoin tarafında Bitcoin özelinden kaynaklanan bir hikaye olduğu için, ama illa konuşmamız gerekiyorsa tabii en son hareketli ortalaması olan yüz on dört bin üç yüz doların ben bir yukarısına çıkmasını beklerim bir rahat nefes alabilmek açısından. Ama hani böyle şimdi çok görüyorum, hani böyle en ufak bir düşüşte işte ortalığı birbirine katanlar, velveleye verenler sanki böyle bu fırsatı bekliyorlarmış gibi. İşte Bitcoin yüz bin doların aşağısına gidiyor. İşte Bitcoin seksen bin dolara gidiyor. Bilmem, Bitcoin bilmem nenin bilmem nesi. Her bir şeyi söylüyorlar yani akıllarına ne geliyorsa. Ben şahsi fikrimi söyleyeyim. Yani böyle bir crash ben beklemiyorum. Böyle bir çöküş, çakılma ben Bitcoin tarafında beklemiyorum. Çünkü dediğim gibi yani makro verilerle desteklenen bir hikaye yok. Bitcoin'in kendi tarafındaki temel anlamdaki hikayesi güçlü. E, elbette ki ara ara geri çekilmeler olacaktır ama ben böyle bir çöküş beklemiyorum. Şahsi beklentim Bitcoin'in senin de söylediğin gibi yani iki ileri bir geri giderek tekrar yeni A T H'lara ulaşacak seviyelere rahat bir şekilde gelmesi diye düşünüyorum. O yüzden böyle enseyi karartacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Tabii çok farklı bir gelişme olursa, belki sert bir geri çekilme olursa veya sert bir yükseliş olursa e, biz Twitter Space yayını da e, açarız. Bu aralar bu hareketlerde açmaya özen gösteriyoruz. O yüzden hem Altuğ'yu hem beni hem de Kripto Tekniği lütfen Twitter üzerinden de takip ettiğinize emin olun diyelim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve elbette fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.